Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta dünyayı ikiye böleceğiz arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta her şeyi ikiye bölebiliyoruz arkadaşlar. Bakın elimde gördüğünüz bu eşya ile arkadaşlar her şeyi ikiye bölebileceğiz. Çok iyi bir video olacak. Evet, şimdi başlayalım arkadaşlar. Bakın her şeyi bölebiliyoruz arkadaşlar neredeyse. İlk önce arkadaşlar ben çimenleri bir deneyeceğim. Nasıl olduğunu da siz anlayın. Bakıyorum arkadaşlar, çimenler bölünmüyor. Bakın belli başlı şeyler bölünüyor arkadaşlar. Evet, önce bir evleri aramak istiyorum arkadaşlar. Neler bölebileceğimizi bulalım. Mesela bunlar bölünüyor mu diye bakacağım arkadaşlar. Bunları hiçbir şekilde bölemiyoruz. Daha böyle değişik bir şeyler arkadaşlar. Bakın mesela bu samanlar bölünebilir belki. Aha, böldüm. Ama arkadaşlar gene saman bloğu verdi bakın. Bazılarından item çıkabiliyor. Bunları böyle böleceğiz arkadaşlar ve item çıkarmaya çalışacağız. Bakın böyle, aha asa çıktı arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi böyle şeyler çıkabiliyor arkadaşlar. Evet, bakalım ismi neymiş bunun? Saman asası gibi bir şey arkadaşlar. Şimdi bunu deneyeceğim hazırsanız. Evet, şöyle sol tıkladım, bir şey olmuyor. Sağ tıklıyorum. Aha arkadaşlar bakın gördünüz mü? Bütün evi böyle şeye çevirdi. Saman bloğa çevirdi. Baktığınız yere samana çeviriyor arkadaşlar. Bakın ekmekler falan da düştü yere. Şunları alalım bu arada. Bunlar lazım olabilir arkadaşlar. Ekmeği yeriz arkadaşlar böyle. Bakın bu saman asasını ben bayağı beğendim. Bununla her şeyi yani böyle yapabiliriz, yok edebiliriz. Bakın şurada örümcek var. Şu örümceği bir öldürelim arkadaşlar. Örümcek sıkıntı yapıyor çünkü. Örümcek oyunu bozar. Şöyle arkadaşlar örümceği öldürelim. Örümceği öldürdüm arkadaşlar. Şimdi başka bloklar da şey yapacağız arkadaşlar, bakacağız. Bakın mesela burada siyah bloklar var arkadaşlar. Bu bloklar boşuna konulmamıştır buraya, bu map'e arkadaşlar, bu haritaya. O yüzden onları deneyeceğim. Bir dakika, o koyunu kesebiliyor muyuz? Koyunu kesemiyoruz arkadaşlar. Şöyle öldüreyim bunu da. Koyunu da öldürdüm arkadaşlar. Köylüler ne veriyor onlara bakacağım bir. Hani düzgün bir şeyler veriyorsa arkadaşlar belki asa falan verir hani bunlar da. Yani asa falan verirse arkadaşlar. Evet, şimdi siyah bloğu deneyeceğim arkadaşlar. Abone olup like attıysa arkadaşlar siyah bloğu deniyorum. Ve arkadaşlar deniyorum, evet. Şöyle bastım. Aha, oluyor, kesiliyor bu arada. Bakalım. Aha, bir şey çıktı galiba. Bir dakika, envanterden alalım şöyle. Bayağı da değişik bir şeye benziyor. Şöyle arkadaşlar bakalım. Siyah taş kılıcı arkadaşlar ismi. Blackstone Sword. Bunun ne yaptığını gerçekten bilmiyorum. Şöyle köylüde denemek istiyorum. Peki köylüde olma şöyle vursam. Aha bakın arkadaşlar siyah partiküller çıktı lan. Ne oldu böyle? Arkadaşlar köylü kocaman bir şeye dönüştü. Lan toprakları attım yanlışlıkla. Bir dakika şöyle yukarı çıkacağım, bir ne var diye bakacağım. Belki bunun içinde bir şey vardır arkadaşlar. Ama onları da nasıl kıracağım bilmiyorum. Şöyle kırsam çok zor olur arkadaşlar. Ama ben bir dakika şimdi kazma yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Kazma yapıp onun içine bakacağım. Çünkü içinde değişik şeyler olabilir arkadaşlar. O yüzden yani bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Belki içinde işte altın elma spawn olmuştur ya da elmas falan, değişik bir zırh spawn olmuştur. Bilmiyorum arkadaşlar.
Şu odunlarla şöyle arkadaşlar bakın bir crafting table yapacağım hemen. Şöyle arkadaşlar bir crafting table yapalım. Bakın bununla arkadaşlar şimdi bir adet kazma yapacağım. Şöyle arkadaşlar çubuğumuzu da yaptık. Hemen şöyle yapalım. Şuradan arkadaşlar tahta bir kazma yapacağım bu arada. Taş kazma yapmaya gerek yok. Boşuna vakit harcamayalım arkadaşlar. Şuradan şimdi içine girmeye çalışacağım. Ama sanırım içerisi yok arkadaşlar. Bildiğiniz böyle mobları arkadaşlar kocaman bir yapıya dönüştürüyor. Yapı denmez aslında buna. Böyle arkadaşlar değişik bir kare küpe dönüştürüyor. Büyük bir küpe dönüştürüyor arkadaşlar. Şöyle boşluğa tıkladığımda bir şey olmuyor. Sadece moblarda çalışıyor arkadaşlar. Lan oyun kasıyor, ne oluyor lan? Wither Storm falan bir şey mi geliyor? Evet şimdi arkadaşlar diğer blokları da deneyeceğiz. Evet bunu da arkadaşlar bakın şöyle saman asasının yanına koyuyorum. Şu envanteri biraz şöyle yukarı doğru boşaltayım arkadaşlar. Böyle rahat olsun. Evet şimdi evlerin içine bakacağım arkadaşlar. Hani böyle yani blok yapabileceğim ya da blokları kırabileceğim bir şeyler var mı diye arkadaşlar evlerin içini bir arayacağım. Bu eve baktık zaten arkadaşlar. Şuradaki evlere bakmak istiyorum açıkçası. Bakın şuradaki evlerde bir şey olabilir arkadaşlar. Sanırım zümrüt bloğunu falan da yapabilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Öyle bir şey vardı sanırım. Ama şu an bir dakika şu evlerde şeyler arayacağım arkadaşlar. Öyle yapabileceğimiz. Aha spawner var. Bir dakika, spawner olur mu? Çok saçma bir şey şu an. Spawner'ın olmaması lazım ama. Aha spawner oluyor, bir dakika. Şu spawner bloğunu aldım tekrardan. Şöyle bunu böyle tekrar tekrar kıracağım arkadaşlar. Belki olur. Evet şöyle arkadaşlar şunu tekrar kıralım. Olmadı. Bir daha deneyeceğim. Şöyle arkadaşlar spawner'dan bir şey gelmiyor sanırım. Anlamadım şu an. Aha aha geldi arkadaşlar. Bir dakika, bu ne bu ne bu ne? Arkadaşlar çok iyi bir şey geldi şu an. Spawner Blaster arkadaşlar ismi. Ne olduğunu gerçekten anlamadım. Füzeye benziyor arkadaşlar. Umarım her tarafı böyle mob falan yapmıyordur yani, bu sıkıntı olabilir yoksa. Ben şimdi denemeyeceğim arkadaşlar bunu, ya da şimdi mi denesem bilmiyorum. Gerçekten kararsız kaldım. Şöyle deneyeyim. Aha arkadaşlar örümcek fırlattım, gördünüz mü? Şöyle fırlatsam. Oha arkadaşlar örümcek fırlatıyor, örümcek fırlatıyor, böyle etraf patlıyor arkadaşlar. Bu arada ben bunu gerçekten kullanırım arkadaşlar. Bayağı iyi bir itemmiş. Evet şimdi arkadaşlar aramaya devam edeceğim. Az önce gittiğimiz eve gideceğim arkadaşlar. Az önce gittiğimiz ev neredeydi? Bir dakika. Şuradaki ev olması lazım arkadaşlar. Orada sandık da vardı bir tane. Bir dakika, şunları yapabiliyor muyum? Bunları yapamıyorum arkadaşlar. Keşke yapabilsek sandık. Aha sandıkta zümrütler var. 7 zümrütümüz oldu arkadaşlar. Ekmekleri almayacağım. Aslında bunlarla zümrüt blok yapabiliriz. Biraz daha zümrüt bulsam arkadaşlar zümrüt blok yapabiliriz o zaman. Şuradaki evlerde sandık var mı bakayım. Burada yok sandık. Bir tane daha evde sandık bulsak, zümrüt çıksa içinden aslında yapabiliriz arkadaşlar. Oradaki eve baktım. Şu anda arıyorum arkadaşlar. Bir dakika, buraya baktım mı ben? Şurayı şöyle kırayım arkadaşlar. İçine gireceğim. Camlardan kırarak falan giriyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi şöyle arıyorum. Yani bütün evleri arayacağım arkadaşlar. Bir dakika, yaprakları yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Yani bazı şeyleri yapabiliyoruz, bazılarını yapamıyoruz arkadaşlar. Keşke bütün blokları yapabilseydik. Bu arada buna ben demir... Aha, öldüm arkadaşlar. Hayır ya. Evet arkadaşlar, spawn oldum şu anda tekrardan. Evet arkadaşlar, şu anda başka bir köye geldim arkadaşlar.
Köy burada bir.
Gene aynı köyden arkadaşlar ama az önce öldüğüm köyü maalesef bulamadım arkadaşlar. Az önceki itemler gitti bu yüzden. Ama şimdi arkadaşlar zümrütleri de topladım. Şimdi zümrütlerle arkadaşlar şu şekilde bak, ilk önce şu şeyi yapacağım arkadaşlar. Tekrardan o bıçak gibi şeyi yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar zümrütlerle tekrardan arkadaşlar zümrütleri oluşturup keseceğiz arkadaşlar bloğu. Evet, bakın şu şekilde arkadaşlar zümrütleri yapıyorum. Zümrüt bloğunu yapıyorum yani arkadaşlar daha doğrusu. Evet, zümrüt bloğunu koydum arkadaşlar. Şu anda kesiyorum. Kestim. Evet arkadaşlar, bir şey gelmedi. Tekrardan deneyeceğiz. Tek seferde gelmiyor zaten arkadaşlar, bunu biliyorsunuz. Evet, şu şekilde arkadaşlar tekrar kestim. Hala bir şey gelmedi arkadaşlar. Bu sefer gelecek bence arkadaşlar. Bu sefer de gelmedi. Zümrütten bir şey gelmiyor mu acaba arkadaşlar, bilmiyorum. Böyle deneyeceğim arkadaşlar. Deneyerek yapacağız. Aha, geldi geldi geldi. Bottles o Emeralds yazıyor arkadaşlar. Evet, içecek gibi bir şey arkadaşlar. Deniyorum. Aha. Oo arkadaşlar, bir dakika bir dakika. Bu çok OP bir şey bu arada. Arkadaşlar zırhlara bakın. Şu şekilde giyiyorum arkadaşlar. Bayağı bu arada iyi bir şey bu arkadaşlar. Şimdi tekrar tekrar yapacağım, bakalım ne olacak. Bayağı mızrak falan geldi arkadaşlar. Şöyle mızrağı fırlatıyorsunuz bakın. Gidiyor arkadaşlar, bayağı iyi. Bakın şöyle arkadaşlar fırlatabiliyorsunuz. Cooldown süresi var arkadaşlar. Yani böyle belli bir saniye sonra yapabiliyorsunuz. Bayağı ben bunda zengin olurum bu arada arkadaşlar. Bayağı bakın her şey düşüyor yani. Çok iyi bir itemmiş arkadaşlar bu da. Evet, sıradaki blok slime blok arkadaşlar. Buraya da spawn olmuş. Evet, şöyle arkadaşlar bunları da kırıyorum. Aha, geldi arkadaşlar, bunun da geldi. Envanterimde olduğu için alamıyorum şu an. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Ne diyor? Asit kazması arkadaşlar. Asit kazması. Şöyle <coughs> kazalım arkadaşlar şöyle. Bir şey yapmadı arkadaşlar. Bu ne olduğunu anladım. Köylüye vursam şöyle arkadaşlar. Lan ne oluyor arkadaşlar, bir dakika. Birden bloklar yok oldu. Lan ne oluyor arkadaşlar? Oyun çökecek, bir dakika. Ben bunu anladım sanırım arkadaşlar. Asit gibi böyle blokları eritiyor ve yok ediyor arkadaşlar. Gayet güzel bir item. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.